Arkadaşlar şu an benim oturduğum yere bakın ya. Bu taşın üstüne oturdum. Biraz zor oldu çıkması ama neyse. Zaten jimnastik için çıkabiliyorum. Arkadaşlar şu an annemin dükkanını size tekrar tanıtacağım. İzlemeyenler olursa bakın şurası arkamızdaki ön yanında da berber var. Yani durun. Allah. Ay. İndim. Anne merhaba de arkadaşlarımıza.
Merhaba anne.
Şimdi şöyle bir yer var. Böyle annemin dükkanı. Dur ben şu masayı mı çıksam ya? Vallahi da çıkacağım, dayanamıyorum. Bakın. Bakın bakın. Şöyle bir tane uzun masaya çıkacağım şimdi. Bu kadar bir uzun masa olamaz. Hemen şöyle. Bu kadar uzun masa olamaz. Yani bayağı bir zor olmuyor çıkması. Bence böyle biraz yapabiliyorum. Şöyle çıkabiliyorum. Sen merak etme, burada manzaralar çok iyi. <laughs> Arkadaşlar elimi de şuraya koyuverdim. Buraya dondurma gelecek anne. Burası dondurma şeyi. Burası da böyle bir tane şey. Burası bu beyaz şeye bardaklar konuluyor. Burası mikrodalga, anlamışsınızdır. Ben ineyim. Şöyle ay. Patron. Şöyle. Şurada perdeler var. Ben ara sıra gidiyorum. Burada yatak var benim. Şurada bir tane koltuğumuz var. Hemen oturayım. Aynada beni görebilirsiniz. Ben böyleyim ama pek de belli olamıyor suratım. <laughs> Aldı şimdi. Ama sadece bu saçlarımın uzunluğu bayağı çok arkada var bu arada. Şimdi bir bakın ya. Ay ben saçımı kestirmiş gibi yaptım dur. Aslında ay saçımı topladığım için böyle biraz kısaltabiliyorum. Şöyle bakın burası da. Burası da böyle tuvalet. Ay yeşil şey. Arkadaşlar ya yeşil gözüküyor. Bu ne şimdi? Siyah. İşemişler gibi duruyor ya. Bu ne ya? Bu kamera neden böyle? Dezenfektemiz, sabunumuz, peçete koyma şeyimiz. Çünkü bir dükkandayım ben. Odada değilim. Şöyle. Ama acayip feci yağmur yağıyor ya. Ya. Acayip yağıyor. Bakın ya. Dur ben tekrar bir test edeyim.
Burası ıslanmadığına göre durun arkadaşlar. Sana Arkadaşlar ya ben yine bu taşın üstüne çıktım. Feci yağmur başladı ama beni engelleyemez. Hava güzelmiş gibi duruyor ama aslında akıyor da yağmur akıyor. Bakın şuralar hep parlıyor o yağmur şeyleri. Ama ben burada rahatım. Durun ya, ben montumu alsam mı? <laughs> Şimdi ıslanırım ıslanırım. Ben şöyle montumu şey yapacağım. Allah, ben şuradan pembe pembe montumu alayım. Size şey yapayım böyle. Giyeyim hemen. Ay. Videoyu burada sundurmuyorum bakın arkadaşlar yalnız. Anlattım gel. Kollarımı tutayım hemen. Hop. İkincisini de geçireyim. Şöyle. Annem olsun giyebilir miyim? Of, bayağı zor oluyor. Nedense. Anne şunu şöyle tutar mısın? Anne.
Masayı çekelim de dedim. Islanma.
Oh. Uf. Arkadaşlar giydim şu an ama pembiş pembiş gördüğünüz gibi. Bakın hastaneye bile yani şu an
Güzel bir bahane yapayım da seyirci sesleri.
neden gözükmüyor?
Onun için
Ya ama ya nasıl bu şey ya?
Zaten ben
Ya ama neden göstermiyor?
Şöyle bir yıkayayım da şu arabaya çekeyim.
Ya hava çok güzel gözüküyor ya. Nasıl şimdi bu ya? Hayır, ıslak aslında. Ben şurada çıkabilirim. Çıkabilirim. Çıktım. Ve derken çıktım ve bayağı şey. Ay yazık, yağmurun altında bir tane kadın var.